Altıncı sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa iki yüz yirmi altı tema değerlendirme soruları. Evet, burada arkadaşlar Akıllı Bileklikler isimli bir metnimiz var. Öncelikle metnimizi birlikte okuyalım. Akıllı bileklikler günlük yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz çeşitli faaliyetleri algılayan, vücudumuzla ilgili bilgi toplayan ve bunları bize bildiren teknolojik ürünlerdir. Attığımız adım sayısı, ne kadar enerji harcadığımızı, nabız değerimizi, uyku saatlerimizi, gittiğimiz mesafeyi ölçerek bilgisayar ya da akıllı telefonlarımıza aktarırlar. Akıllı bileklikler günlük işlerimizi hem kaydeder hem de onları planlamamıza yardımcı olur. Akıllı cihazlarımıza gelen bildirimleri de bize iletirler. Şahin Didi. Evet, burada arkadaşlar metinle ilgili sorularımız var. Bunları birlikte cevaplandıralım. bir. Akıllı bileklikler yaşamımızda gerçekleştirdiğimiz hangi faaliyetleri algılarlar? Akıllı bileklikler vücudumuzla ilgili bilgiler toplayarak bunları bize bildirir. iki. Akıllı bilekliklerin kullanımı henüz yaygınlaşmamıştır. Akıllı bilekliklerin algılayabildiği faaliyetleri günümüzde hangi aletler yapmaktadır? Akıllı bilekliklerin algılayabileceği faaliyetler pedometreler, nabız ölçerler, uyku takip cihazları ve G P S cihazları gibi aletler yapmaktadır. üç. Akıllı bileklikler de dahil olmak üzere giyilebilir ve teknolojilerin ürünlerinin, yani akıllı saat, akıllı giysi, akıllı takı, akıllı gözlük, akıllı telefon gibi amaçları neler olabilir? Akıllı bileklikler de dahil olmak üzere giyilebilir teknolojik ürünlerin amaçları sağlık takibi yapmak, kişisel verimliliği artırmak ve kullanıcıya kolaylık sağlamaktır. dört. Akıllı bilekliklerin zararı da olabilir mi? Akıllı bilekliklerin zararları da vardır. Gizlilik ihlalleri, yanlış veya yanıltıcı sağlık bilgisi, cilt sorunları gibi problemler meydana gelebilir. beş. Eğer bu bilekliklerden satın almış olsaydınız en çok hangi özelliği kullanırdınız? Eğer bu bilekliklerden satın almış olsaydım en çok sağlık bilgisini öğrenmek isterdim. Evet, neden bu özelliği kullanırdınız? Sağlığıma dikkat ettiğim için bu özellik benim için ön planda olurdu. B bölümündeki boşluk doldurmaya başladık. Nesnel ve öznel ifadeleri soruyor. Edison çalışkanlığı, sabrı, bilgisi ve azmi sayesinde hayallerini gerçekleştirdi. Bu öznel bir ifadedir arkadaşlar. Dünyada akıllı bilekliği beğenmeyecek kimse yoktur. Bu kişiden kişiye değişebilecek bir durumdur. Beğenmeyen mutlaka çıkacaktır. Öznel bir ifade. Akıllı teknoloji ile günlük hayatımızı planlayabiliriz. Nesnel bir ifade.
Güney Kore akıllı kartların kimlik kartı olarak kullanılmaya başlandığı ilk ülkelerdendir. Nesnel ifade. Albert Einstein bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'nın Ulm şehrinde dünyaya geldi. Nesnel ifade. Bizim insanımız yaptığı her işe kendisinden bir tat katmaya sever. Öznel ifade. Sayfa iki yüz yirmi yedi. Aşağıdaki metinlerin türlerini belirleyiniz. Çok eskilerde bir çoban yaşarmış. Ben ejderha çobanın sürüsüne musallat, bir ejderha çobanın sürüsüne musallat olmuş ve her geldiğinde bir koyunu alıp götürüyormuş. Günler sonra azalan sürüsüne üzülen çoban Allah'a yalvararak ejderha taş etmesini ve buna karşılık kendisinin bir koç kurban edeceğini söyler. Allah duasını kabul eder fakat çoban kurbanını kesmez. Bu nedenle Allah çobanı ve koyunları taş eder. Bu bir efsanedir arkadaşlar. B'de ise Denizli'ye gitmeden önce Denizli ile ilgili tek bildiğim Pamukkale travertenleriydi. Gezi çok kısa sürer sanmıştım. Meğerse Denizli'nin pek çok yeri yarmış. Denizli'ye vardığımızda kalacağımız yurda geçtik. Eşyalarımızı dizip yemekhaneye gittik. Yemeğimizi yedikten sonra bizi serbest bıraktılar. Ben de şehre gelmişken gezeyim dedim. Şehrin en dikkat çekici yanı bütün binaların bakımlı ve çevrenin temiz olmasıydı. Bu da arkadaşlar bir gezi yazısı. C. Cumhuriyet'in dokuzuncu kuruluş yılında ilkokul öğretmenimden öğrendiğim artık savaş bitti ey şen, ey şen arkadaş marşının Verdi'nin Süveyş Kanalı ile Kahire Operası'nın açılış için bestelendiği Aida Operası'nın ezgisi olduğunu öğrendiğimde şaşırıp kalmıştım. Genç bir ilkokul öğretmeni tek bir opera veya konservatuvar bulunmayan ülkede bu ezgiyi nereden nasıl öğrenmiş olabilir anı yazısı. D'de ise sevgili dostum, uzun yıllardır verdiğim çabanın sonuçlarını almaya başladım. Mutluluğumu tarif edemiyorum. Bir bilimsel malzeme şirketi geliştirmiş olduğum doğal liflerle ilgilenmeye başladı. Artık çalışmalarımı onların desteğiyle daha da ilerletebileceğim. Senin de desteğini bekliyorum. Sevgilerimle Ahmet Akgül. Bir mektup arkadaşlar. üç. Aşağıdaki dizilerden geçen zamirleri bulup aşağıdaki kutuya yazınız. Evet, burada işaretledim arkadaşlar. Bunları yan taraftaki kutuya yazabilirsiniz. Şey, bir, o, ben, o, o, yine aynı şekilde bakın. Ben, orada, o ve biz. Sayfa iki yüz yirmi sekiz. Aşağıdaki cümlenin hangisinde kişi zamiri vardır? Evet, burada bize geleceğini dün annemden duydum. Evet, bize. Aşağıdaki cümlenin hangisinde zamir yoktur? Ben seni hiç unutur muyum? Ben. Bunları sana az önce anlattım.
Evet, burada da zamirlerimiz var. Başına gelenleri gizlemiş zamirimiz yok arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. üç. Babanın memuriyeti dolayısıyla ilkokul yıllarım bir Anadolu köyünde geçti. Bu yüzden köy yaşantısını bilirim. Oranın koşulları benim de yaşam koşullarımdı. Ne de olsa o yıllarda bu yüzden okurlarım beni gerçekçi bulup destekliyor. Bu parçada aşağıdaki soruların hangisinin yanıtı yoktur? Yaşamımız boyunca hep İstanbul'da mı yaşadınız? Evet, burada bu sorunun cevabı var arkadaşlar. Hepsi İstanbul'da geçmedi. Köy hayatından bahsediyor. Okur kitlenizin desteğini neye bağlıyorsunuz? Evet, bu sorunun da cevabı var. Köy yaşamını sizi yoran tarafları nelerdir? Evet, burada köy yaşantıdaki detaylarını açıklamadığı için bunun cevabı yok. dört. Dünyada değerlendirilemeyen potansiyel kadar ziyan olan bir şey yoktur. Ülkemizde akarsular yıllarca boşu boşuna aktı. Verimli tarım toprakları üzerinde bilinçsizce konutlar yapıldı ve en kötüsü insanımızın beyin potansiyeli asla gerektiği gibi kullanılmadı. Aşağıdaki yargılardan hangisi yukarıdaki dile getirilen düşünceleri desteklemez? A. Yanlış kentleşme tarım faaliyetini olumsuz etkilemiştir. Var. Düşünce gücünü artıran değerlerin başında toplumun refah seviyesi gelir. Bu yok arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.